Baranê min barişi, fazla serşanıl daraşı. Baranê min barişi, fazla serşanıl daraşı. Varatu vela min make, dilimin jeta pırışi. Varatu vela min make, dilimin jeta pırışi. Poiza baranan bardın, miyonca mağalon badardın. Poiza baranan bardın, miyonca mağalon badardın. Miye gavur kasırsız noven, çavubane siz noven. Miye gavur kasırsız noven, çavubane siz noven. Ah!
Nohut tarlalarda böyle nohutlar duruyor arkadaşlar. Çok böyle ayakta göstereyim. Koyunlar bunları topluyor. Yani biçerle biçtiler arkadaşlar. Biçerle biçtikleri için bayağı içinde düşen nohut var.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar bizler iyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir. Ee, bayağıdır bir, bir on iki on üç gündür video atamıyorum. Neden atamıyorum? Zaman bulamıyorum arkadaşlar. Tek başımayım. Koştur koştur çalış. Mücadele et ki uğraşabilesin. İyiyiz. Hayvanları yayıyoruz. Bu bir hafta on gündür böyle nohut tarlalarına salıyorum. Nohutlarda gezdiriyorum. Tabi sadece akşam nohutta, sabah nohuta koymuyoruz. Hayvan fazla yiyor. Nohut bir şişiriyor, öyle bir güzel şişiriyor ki. Onun için hayvanlar rahatlasın diye. Arkadaşlar bu süreç içinde neler yaptım onu sizinle paylaşayım. Ee, erkek kuzuyu tamamıyla sattık. Ben tamamını hepsini sattım. Ayakları da sattım. Ali'ninkiler ayaklarını bıraktı, satmadı. Yaklaşık bir dokuz on tane kuzusunu bıraktı. Şunu koçluğa bıraktı mesela. Biraz da kaldı. Dişiler duruyor. Dişiler duruyor. Onlar da yayılıyor beraber. Zaten dişileri satmayacağım. Yani şeye göre, müşteriye göre, iyi müşteri çıkarsa, bizi yormazsa satacağım. Ama çıkmazsa da satmam, dişi kuzuyu kalsın. Yani yüzde yetmiş beş kalması daha güzeldir. Böyle hepsi nazlı nazlı. Güzel dişilerim var. Damızlıkları hoş olacak koyunlardır bunlar hep. Tipleri, fizikleri, erkek kuzu, ayak kuzu içinde girince dişi böyle kendini meydana çıkardı. Dişiler bozulmuyor. Anneleriyle birlikte güzel güzel yayılıyorlar. Erkek kuzuya oranı. Kuzular satarken nasıl yükledik? Baya bir yorucu oldu yüklememiz. Fiyat bizi memnun etti mi arkadaşlar? Ee, yaklaşık yani çok bir şey yok daha da sekizer kağıda geldiler hemen hemen. Bizler sekiz buçuk istiyorduk. O fiyata doğru geldiler. Ee, zaman da gelmişti artık. Ya besiye çekileceklerdi ya da sürüden e, çıkmaları lazımdı. Çünkü artık durmuyorlardı.
Onun için hayvanları devrettik. Şimdi bunları yayıyoruz. Koşturuyorum, peşinde dolanıyorum ki hayvanlar nohutlarda biraz güzelleşsinler. Yayıyorum gece saat ona on bire kadar. Doyuyorlar zaten. Bu nohut taneleri de tuz oranı var. Çok da hoşlarına gidiyor. Nohutlar koyunları baya bir toparladı. Nohut, arpa çok güzel hayvanlar için sevdiği bir yiyecek. Nohut daha ön tarafını çevireyim. Ön taraflarda nohut. Burada dört parça var. Her bir tarla üç sefer hayvanlara yetiyor. Eğer bir on dönümün üstündeyse, işte on beş tane falansa en az üç defa o nohut hayvanın karnını doyuruyor. Ve harika bir karın çıkıyor. Nohut da protein olduğu için hayvanı doyuruyor. Çek! Çek! Burada da geçen senenin ayçiçekleri olmuş. Bunları da yediler. Çek! Bugün hava öyle bulutlu, öyle kapalı, serin. Artık yavaş yavaş dokuzuncu aya doğru gidiyoruz. dokuzuncu ay gelirse de bol bol şey video çekerim. Çünkü daha çok o zaman artık koyunlarla ilgilenirim. Misafirlerimiz de var. İşte yaz sezonudur arkadaşlar. Misafirler de gelip gidiyor. Yurt dışında, yurt içinde gelen insanlar misafirler oluyor. Bizi ziyaret ediyorlar. Onlarla da ilgileniyoruz. Onun için biraz videolarda, video çekmekte zorlanıyorum.
Böyle arkadaşlar işte Nurhak Dağları'nın diplerinde böyle koyunlarla uğraşıyoruz. Daha benim bir dört tane, beş tane yaşlı koyunum var. Bir tanesi şudur. Bir tane başka bir tane var. Buyla başka biri biraz zayıf ama diğerleri iyi, güzel. Onları şey yapacağım, sürüden çıkaracağım. Başka da koyunlar şu anlık durumu iyi. Hayvanlar bol bol yayılıyor. Kendini toparladılar. Kuzular olsun, koyunlar olsun. Tene ile birlikte kuzuların ayrılmasıyla birlikte hayvanlar hızlı bir şekilde toparlanmaya başladı. Bir on gün sonra daha bu net bir şekilde fark edilecek. Öyle uğraşıyoruz arkadaşlar, mücadele ediyoruz. Bölgede şeye girmişti hayvanlar, ıslah çalışmasına devlet koymuştu. Geçen sene değil, önceki sene depremden önceki yılda hemen hayvanları ıslah çalışmasına koymuştu. Devlet o ıslah çalışmasından vazgeçti. Dedi. Sebep de bütçe yetersizliği. Eğer o ıslah çalışmasına özellikle yanıma geldiler, ben de koymaya, koçları değiştirmemiz lazım. Birçok şey yapmamız lazımdı. Eğer biz ıslah çalışmasına çıktığımızda tazminat ödeyecektik. Ama şimdi Tarım Bakanlığı çıktığı için tazminat öder mi ödemez mi bilmiyorum. İnsanlar koç aldı, koçlarını değişti. Ahırların içinde düzenin değişikliğe gittiler. Halk elinde ıslah çalışması. Onu da sizinle paylaşayım dedim. Yani proje başını bulmadı burada. Kuzular, iki kuzuları seçtik. Onda bir ayak attılar. Kuzuları kim aldı arkadaşlar? Sarız'da çok değerli bir arkadaşımız Kayseri'den. Onlar da YouTube'da bizi takip ediyorlar. Ee, Mehmet abi geldi. Aldı, güzelce seçtik, baktılar, anlaştık. İkinci günde bir kamyon getirdik, yükledik, gönderdik. Bu arada kuzulara hep küpe taktık arkadaşlar. Dişi kuzulara, erkek kuzulara küpe taktık. Yani giden kuzulara da küpe taktık.
Haplamasını yaptık, ilaçladık. Hayvanlar meto-, metabolizma zehirlenmesine düşmesin diye. Kuzular fena değil arkadaşlar, güzel. Daha da güzelleşecekler havalar serinledikçe. Bak şurada şey dökülmüş. Nohutun samanı, hayvan ne biçim yiyor. Koyunlar nohuta bayılıyorlar. Öyledir arkadaşlar. Böyle nohutlar, biçer kendini temizliyor bu gibi yerlerde. Nohutlar bu sene kurumadı. Yani tene değil de yaprağını kurutamadılar. Çok geç biçtikleri halde. Ee, biçer ikide bir kendini temizliyordu. Böyle samanlar, bu samanları tarlalara atmasaydı da arkada römork olsaydı kışın çok güzel bir yiyecek olurdu. Ama maalesef birkaç kere söyledim halde e, biçerci bulamıyorlar o şekil biçtirecek. Arkasında patoz olan biçerler Adıyaman tarafında gelip gidiyorlar. Bunları biçense Elbistan bölgesinde bulunuyor. Hayvanları yeme şeklini görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı besi gibi dayanıp yiyorlar. Kapçık hayvan ne biçim kapıyor. Maşallah diyelim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza bolca abone olun. Bolca yorum yapın. Hani e, YouTube'da bir nevi insan e, biraz siz gurbettekiler, bu işi sevip gönül verenler, takip edenler, gerek ki televizyonlarınızda olsun, telefonlarınızda, laptoplarınızda, çevrenizdeki insanlara abone ederseniz bizler de bir şeyler kazanır ve daha farklı videolarla gelirim. Mesela bu yaylada, dağda, şurada sekiz tane göçer var. Pazarcık Antep tarafında arkadaşlar. Orada kurtla başları beladaymış. Beni arıyorlar. Yusuf böyle böyle istersen gel çekim yapalım diyerekten. Biraz zaman bulamıyorum. Biraz da inan ki insan o dağa gitmesi için bir yirmi beş otuz kilometre gidip gelmesi, taşlık bir alan.
İnsan maliyeti bile hesaplıyor. Orası tek ardıç, Aligül Yaylası zaten şu dağın dibinde, bu bölgede. Burası zaten oralarda Nurhaklar. Burada bizim yaylalar. Arka tarafı Kilis. Burada da yaklaşık yedi sekiz ev var. Onlar da kurtla büyük bir problem yaşıyorlarmış, sorun yaşıyorlarmış. Hatta bir altı yedi tane hayvan kırdırmışlar kurda. Ee, burası zaten biliyorsunuz şargom hastalığından dolayı bizim bu yayla arka taraflar karantinadaydı. Ee, karantina e, kaldırıldı. Hayvanlar aşılandı. Bütün hayvanları aşıladılar. Karantinası bitti. Hayvanlar nohutta biraz şişiyor arkadaşlar. Niye şişiyorlar bilmiyorum. Bak şu yere yatmış bir tanesi. Nohut protein değeri yüksek. Hayvanlar rahatsız etmiyor. İlk etapta çok yavaş yavaş saldım içine. Rahatsız olmasınlar diye. E, metabolizmaları nohutlara alışsın diye. Çünkü tanıtmadan saldığın zaman nohut çok tehlikeli bir şey. Nohut çok tehlikeli bir şeydir. Dişi kuzularımız da güzel değil mi arkadaşlar? Koyunlar da, kuzular da. Yaklaşık benim bir yüz civarı, yüzden fazla dişi kuzum var. yüz yirmi yüz otuz tane dişi kuzum var. Bir o kadar da erkek vardı. Onları verdik. Hayvanlara biraz, bu dişi kuzulara biraz şey alsam kış için fasulye samanı, çünkü mercimek samanı baya bir sekiz sekiz buçuk istiyorlar. Yoncalara dokuz kağıt istiyorlar. Maliyet olarak biraz pahalı geliyor ama şey alsam biraz e, fasulye samanı dişi kuzunun hoşuna gider kışın. Onu versem ayrı zaten yemlerim. Hayvanlar güzelleşir. Benim emekçi Karo, emekçi Duman. Üçümüz böyle yayıyoruz hayvanlarımızı güzel güzel, karınları doysun diye, aç kalmasınlar diye. Hayvanlar nohutları yiyor, proteini. Günde iki saat yediler mi yirmi dört saat acıkmazlar. Proteini yüksek, bazen şişiyorlar. Kaç gündür de şişmiyorlardı. O gün biraz daha çok şey oldular. Şiştiler.
Nohutta biraz şişebiliyorlar. Arkadaşlar görüşme dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Benim de kusuruma bakmayın. Bir kusurum olduysa arkadaşlar, biraz tek başımayım, yoruluyorum. İşler çok. Onu yap, bunu yap. Gübreyi hazırla, bideri hazırla, koyunların altını sil, toparla. Şunu derken, bunu derken biraz yoruluyorum.